on yedi Haziran Salı günü başlayacak olan BİM indirimlerine hemen geçiyoruz. Çaykur tiryaki beş yüz gram yüz beş lira. Sek sıfır nokta beş yağlı süt bir litre yirmi dört yetmiş beş. İçim yüzde üç yağlı yoğurt üç kilogram yüz on dokuz lira. Alo toz deterjan sekiz kilogram üç yüz otuz beş lira. PRİL sıvı bulaşık deterjanı beş kilogram yüz doksan beş lira. YUMOŞ çamaşır yumuşatıcısı beş litre yüz altmış dokuz lira. Sleepy ıslak havlu doksanlı üç paket bir arada yetmiş dokuz elli. A B C sıvı çamaşır deterjanı yüz elli dokuz lira. Hemen küçük bir hatırlatma yapayım. Abone olursanız sevinirim. İndirimleri kaçırmazsınız arkadaşlar. Bloom tuvalet kağıdı kırk rulo yüz seksen dokuz lira. Banvit piliç döner yedi yüz gram yüz yetmiş dokuz lira. Lezine klasik inek beyaz peyniri beş yüz gram yüz altmış dokuz elli. Pınar hindi salam açık büfe dokuz yüz gram doksan dokuz lira. Tek süt tereyağı bir kilogram üç yüz yirmi dokuz lira. Dost yumuşak süzme peynir dokuz yüz gram yüz yirmi dokuz elli. Taksim ıslak hamburger yeni bir ürün, donuk üründür bu. yüz otuz beş gram çarpı iki adet köfte yetmiş beş lira. Namet soslu dana döner üç yüz gram yüz yirmi dokuz lira. Dost yarım yağlı yoğurt beş kilogram yüz elli dokuz elli. Bahçıvan çeçil peyniri iki yüz gram seksen dokuz lira. Kuşadası marka yarım yağlı taze peynir dokuz yüz gram yüz otuz dokuz elli. Aytaç tavuk tantuni dürüm yüz otuz beş gram kırk beş lira. Kerem labne yüz seksen gram çarpı üç paket bir arada üçlü paket yüz seksen dokuz elli. Otat yarım yağlı tost peyniri bin beş yüz gram iki yüz yetmiş dokuz lira. Anka yarım yağlı dilimli tost peyniri bin gram iki yüz on dokuz lira. İçim Fit Protein kahveli süt dört yüz mililitre otuz dokuz elli. Dost çikolatalı pastörize süt bir litre kırk iki elli. İçim ayran iki yüz mililitre altı yetmiş beş. İçim kefir bir litre orman me-, meyveli ve şeftali ananaslı elli dokuz elli. Ifs limonata özütü iki yüz mililitre otuz dokuz elli. Danone çilekli yoğurt doksan gram on altı elli. Torku bisküvi çeşitleri altmış bir gram çarpı üç adet bir paketin içinde yirmi yedi elli liradan satılan bu ürün yüzde kırk iki indirimli on altı elli. on yedi Haziran yirmi beş Temmuz arasında geçerli bu fiyatlar. Limon aromalı gazoz Çamlıca altı çarpı iki yüz mililitre altmış dokuz elli. Balsa karışık meyve aromalı gazoz iki buçuk litre otuz bir lira. Sırma gazlı buzlu çay şeftali aromalı yirmi yedi elli. Sarıyer şekersiz gazlı içecek iki buçuk litre mandalina ve portakal çeşitleri mevcut yirmi yedi elli. Ben organik kırmızı meyveli karışık meyve suyu yetmiş dokuz elli. Fisko Birlik fındık kreması sütlü ve kakaolu yüz altmış beş lira. Aktürk fındık kremalı gofret dört yüz yetmiş beş gram kırk dokuz lira.
Eti Brownie Intense üç çarpı elli gram kırk dokuz lira. Züber marka nohut cipsi çeşitleri elli beş gram otuz dokuz elli. Patito patates cipsi çeşitleri otuz yedi elli. Orvega çıtır nohut yüz elli gram yirmi dokuz elli. Centro kremalı gofret çilek aromalı üç yüz elli gram otuz dört elli. Simbat turna yemişi cranberry olarak bilinen yetmiş dokuz elli. Meray kabuklu yer fıstığı bin gram yüz dokuz lira. Bebeto yumuşak şeker yedi yüz elli gram yüz kırk dokuz lira. Orvega fındık dolgulu hurma topu yüz gram otuz dokuz elli. Tadım tadımca fındıklı bar yirmi bir elli. Fairy altmışlı bulaşık makinesi kapsülü iki yüz seksen dokuz lira. Domestos yoğun kıvamlı çamaşır suyu bioaktif mutfak seksen dokuz lira. YUMOŞ kon-, konsantre çamaşır yumuşatıcısı ikisi bir arada bunlarda açık hava etkisi bin iki yüz mililitre, Lotus bin dört yüz kırk mililitre yüz doksan dokuz lira. Sleepy bebek bezi ekstra çeşitleri iki yüz doksan dokuz lira. Mis marka Arap sabunu ve sirke özlü kireç giderici bin mililitre kırk iki elli. Papia çek al mendil dört katlı yirmi yedi elli. Bloom kağıt havlu on altılı yüz otuz beş lira. Red Queen banyo lifi yirmi yedi elli. Elsev şampuan üç yüz mililitre doksan beş lira. Signal White System arındırıcı diş macunu ve fırça bir arada doksan beş lira. Panasonic L E D ampul sekiz buçuk watt kırk beş lira. Vimara Roll On çocuk güneş koruyucu krem iki yüz elli dokuz lira. Lionesse saç fırçası çeşitleri ahşap seksen dokuz lira. Forever Organizer farklı renk, renk seçenekleri var. Üçlü bir arada yetmiş beş lira. Elit erkek boxer siyah ve füme renklerinde yetmiş dört elli. Göz nuru renkli patik çorap çocuklar için yirmi bir lira. Gloss beşli patik çorap kadın ve erkek modelleri elli beş lira. on yedi Haziran Salı günü indirime girecek bu ürünleri not alın arkadaşlar. Bir gün önceden tekrar size video atacağım. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Avantajları kaçırmayın.